Konnichiwa.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle gördüğünüz gibi klasik koçbaşı mücadelesine girdim. 5 tane galibiyet aldım. Yani başladığından beri uğraşıyorum. Geçemedim nedense. Şimdi yaptığım şöyle bir deste var. Bu desteyle geçmeyi başardım. 4'e kadar hiç yenilmeden geldim. Ama ne oldu bilmiyorum. 2 kere arda arda kaybettim. Sonunda korktum bir an geçemeyeceğim diye. Üçüncü çünkü bu. Geçtim sonunda. Evet, şimdi sizlerle beraber bir savaş daha, yani kaybedene kadar savaş yapacağız. Sonrasında ise gelen sandığı açacağız. Hemen girelim savaşa. Evet, muhtemelen troll bir adam geldi. Birinci seviyedir. Yok pardon. 8. seviyedir. Çünkü turnuvaya girmek için en az 8. seviye olmak gerekiyordu. Şimdi hatırladım. Klanları sevmiyor demek. Evet. Adam sıkıntı yaratacak. Of be. Demek büyücüyü cehennem ejderhasını kullanmak gerekiyor. Peki ne kullanacağız? İksir dolmuş, ben farkında değilim. Cehennem, evet. Alır mıyız orayı, alamayız.
Artık ne varsa elimde onu atmak zorundayım. Çünkü adam çok büyük baskı uyguluyor. Şöyle. Şu elektro büyücü bir tek ben kullanamıyorum galiba ya. Of, o ne amma çok can gönderiyor ya. Kaybettik. Evet arkadaşlar. Galiba kısa bir video olacak. Evet, açalım bakalım. En az bir tane gelecek. 480 para. Bir tane ok. Bir tane goblin kulübesi. Koçbaşı açıldı. Ve 14 tane de goblin çıktı arkadaşlar. Hemen bakalım. Şurada. Hücum hasarı 280. Bu kuleye vardı mı bayağı iyi hasar veriyor ya. Evet, bir mücadeleye daha girelim. Deste aynı deste miydi? Aynı deste, evet. Evet, bir kere daha kaybedince artık videoyu sonlandıracağım arkadaşlar. Nerede bir yeni kart var, hepsini almışlar ya. Şuna bak ben. Şu anda onu savunacak hiçbir şeyim yok elimde. Evet, o. Ya of. Dayanamıyoruz. Adam dalıyor. İksiri çok kötü kullanıyor.
Ya yuh, oradan nasıl vuruyorsun ya? Cellata bak sen. Dönerken öldürecek. Olmuyor bu ya. Ben bunu keşke en arkadan bıraksaydım. Cellat öldürürsün sen onu. Ya koy koy. Boşuna zaman. Artık elime ne gelirse bırakacağım. Hadi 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 hadi. Hadi ya. Kaybettik. Şu desteği bir daha ayarlayayım ben. Şunu kullan. Daha neyin yerine kullanacağız? Şunu. Şöyle. Fıçı kullanayım. Elektro büyücüyü kullanayım. Şu en üsttekiler full atak olacak. En alttakilerde defans olacak da defans. Bakalım. Şunu kullanacağım ben ya. Bunun yerine. Son bir kere daha savaş yapalım arkadaşlar. Cidden sinirim bozuldu çünkü. 4 kere oynadım. Sadece 5 kere kazandım ya. 4 40 tane şey, pardon 30 tane taşım gitti. Çok mu acele davranıyorum diyeceğim. İksir de oluyor. Bekliyoruz öyle. Karşıdaki de atak yapmıyor.
Oo. Bir de 7. seviye veriyor oyun koç başına. Yani bayağı 500 falan patlama hasarı veriyor diyecektim. Of, çok güzel oldu. Da cellata bak sen, cellata bak ya. Tek başına bir ordu ya. Da ben bunu nasıl durduracağım ya? Of, gitti kule. Biz de şöyle bir combo yapalım. Abi gitmiş ejderhayı almış ya. Yavru ejderhayı almış ya. Hadi. Neyse. Fıçıyla deneyelim bir. Oh be. Pekka'yı bununla savunacağım artık. Evet, şimdi iki kat iksirde yavru ejderhayı attı. Çok güzel oldu. Şöyle şöyle bir şöyle. Of of. O cellat yok mu o cellat ya? Vurma ona. İki tane cellat var sağda. Pekka geliyor. Kuleye vurma, kuleye vurma. Of, yine kay. Allah'ım çıldıracağım.
Oh. Neyse arkadaşlar, bu videomuzun da sonuna gelelim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Açtık koçbaşını sonunda. Burada. Bir okuyalım. Birleştiklerinde büyük hasar veren, en yakın binaya büyük bir tomrukla hasar veren iki barbar. Daha sonra kılıçlarıyla kasabaya dalar. Böyle bir kart. Bence güzel bir kart. Yani işe yarayabilir. Kullanmasını bilene. Evet arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkür ederim. Bana destek vermek için lütfen videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Hepiniz hoşça kalın. Abi bir dakika, yeni bir kart geliyor. Goblin çetesi. Ha, 3 tane mızraklı, 3 tane de normal goblini aynı anda bırakıyor. 3 iksire çok iyi bence. İksir bakımından rahatlatacak bir şey. Evet arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkür ederim. Hepiniz hoşça kalın.